Artık gelelim cephe, e, cephelere. Bunlar da basittir. Hani karmaşık olarak anlatılmıştır mesela Lozan falan. Direkt ben soru nasıl, nereden çıkıyor ona göre size anlatacağım. Daha şöyle tutalım. Bir dakika. Türkiye Büyük Millet Meclisi isyanlar için neler yapmıştır? İlk önce bunu bileceksiniz. Savaşları bilmeden önce. İhaneti Vatani'yi kurdu. Firariler Kanunu'nu yayınladı. İstiklal Mahkemelerini kurdu. Ve Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'den fetva istedi. Çünkü İstanbul Hükümeti Müftüsü fetva yayınlıyordu. Ee, Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını, ondan sonra manda imayı kabul etmeyen halkı dinsiz olarak gösteriyorlardı. Biz de Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'den fetva yayınladık. İşgalin gerekçesini bu fetvada geçmektedir. Şimdi başlayalım. İlk önce hangi cepheleri bilmeniz gerekmektedir? İlk önce basit olan Doğu ve Güney cephesini bilmeniz lazım. Çünkü Batı cephesi komple e, hepsini etkilemiştir. Zaten kazanmamızı sağlayan Batı cephesidir. Doğu cephesi Ermenilere karşıdır. on beşinci Kolordu Kazım Karabekir görev almıştır. Ermeni ile Gümrü Anlaşması ile kapanmıştır bu cephe. Gürcüler ile de Batum Anlaşması yapılmıştır. Zaten soru budur. Ermeniler ile Gümrü Anlaşması ile kapandığını, Gürcistan ile de Batum Anlaşması yapıldığını biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bunu sorar. Ondan sonra ise bu olaylardan sonra Bilecik görüşmesi olmuştur. Yani İstanbul hükümeti T B M M'yi tanımıştır. Tehcir Kanunu bilmeniz lazım. Tehcir Kanunu şudur. Olaya karışmayan Ermeniler geri gelebilir. Güney cephesi ise Fransızlarla Ermenilerle mücadele edildi. Kuvayi Milliye mücadele etti. Yani düzensiz ordumuz. Batı cephesi sayesinde kapanmıştır Güney cephesi. Çünkü düzenli ordunun onlara atacak gücü yoktu. Sadece dayanabiliyorlardı. Batı cephesindeki Sakarya yani Subaylar Savaşı, orada birçok subay olduğu için Subaylar Savaşı denir. Kazandığımızdan dolayı Fransa ile Ankara Anlaşması yaptık ve Fransızlar çekilerek bu cephe kapanmış oldu. Buradan da gene bir soru gelir. İlk kurtulan neresidir diye gelir. O da Maraş.
Şimdi gelelim birinci İnönü'ye. Birinci İnönü'nün soruları çoktur. Milat olarak kodlanır o yüzden dolayı. Milat'taki M yani Moskova Anlaşması, İ İstiklal Marşı, A Afgan Dostluk Anlaşması, T ise Teşkilat-ı Esasi yani anayasadır. M'den başlayalım, Moskova Anlaşması'ndan. Ee, Moskova Anlaşması adı üzerinde yani kuzeyle yaptık. Batum'u Gürcistan'a verdik ki Rusya Misak-ı Milli'yi tanısın. Rusya'nın Misak-ı Milli'yi tanıması için yaptığımız bu anlaşma, Batum'u Gürcistan'a vermemizi istediğinden dolayı bizim ilk Misak-ı Milli'den tavizimizdir. Soru da böyle gelir. Misak-ı Milli'den ilk taviz verilen cephe veya ilk taviz verilen anlaşma hangisidir diye gelir. Moskova Anlaşması. Batum, e, Gürcistan'a vermemizi istemesi nedeni Rusya'nın, Gürcistan e, ne kadar devlet gibi gözükse de çok aşırı güçsüzdü ve Rusya kontrol ediyordu. Rusya da ben Misak-ı Milli'yi tanıma, tanırım, sen de bunun için bana bir yer ver ki dostluğumuz pekişsin dedi. Batum'u vermek zorunda kaldık. İstiklal Marşı soruları nasıl gelir? Birinci İnönü Savaşı'nda yazıldığını bilin. Bir soru kalıbı odur. Diğer soru kalıbı, kalıbı ise Milli Eğitim Başkanı'nı sorarlar o zaman. Hamdullah Suphi'yi. Bunlar yani detay bilgidir. İsteyenler ezberlesin. Diğer bir soru kalıbı bestecilerini sorabilirler. Yani bunlar güncelde de sorabilirler. Ali Rıfat ve Osman Zeki Güngör'dür. Mehmet Akif nerede yazmıştır diye sorabilirler. Ankara'daki Taceddin Dergahı'nda yazdı. Nerede yayımlandı diye sorabilirler İstiklal Marşı. Açık Söz gazetesinde yayımlandı. Ne zaman anayasaya girdi diye sorulabilir İstiklal Marşı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına dahil edildi. Ondan sonraki gelen L yani Londra Konferansı. İtalya aracı oldu. T B M M çağrıldı. Normalde sadece Osmanlı hükümetini çağıracaklardı. Fakat İtalya aracılık yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çağırdılar. Ee, Osmanlı olduğu halde biz neden gittik? Önemli soru buradadır aslında. Soru kalıbı şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Osmanlı hükümeti çağrıldığı halde Londra Konferansı'na neden katılmıştır? Nedeni üç tanedir. Kendini tanıtmak, dost yanlısı yani barış yanlısı olduğunu göstermek ve misak-ı milliyi duyurmak için.
Diğeri ise birinci İnönü'de bilmeniz gereken Afgan Dostluk Anlaşması yapıldı. Bir diğeri ise Teşkilat-ı Esasi'nin, yani ilk anayasamızın, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın burada Birinci İnönü Savaşı'nda hazırlandığı. Zaten savaş sırasında hazırlandığı için bu anayasa detaylı değildir. Ondan dolayı Kanuni Esasi ile beraber kullanıl-, e, kullandık, yani kullanılmıştır. İkinci İnönü Savaşı soruları, yani Birinci İnönü'nden sonra, e, şunu da unutmayın, Birinci İnönü Savaşı'nın e, diğer bir ismi Metristepe'dir. Nerede olduğu sorulursa Metristepe. İkinci İnönü'nün e, soruları biraz daha kısadır. Makus Talih'in yenildiği savaş hangisidir? İkinci İnönü. Aslıhan Dumlupınar taarruzunu başarısız olan, e, başarısız olmuştur. Hangi savaştan sonra başarısız olmuştur? İkinci İnönü, çünkü ikinci İnönü'müz bizim pozitif, yani kazandık. Fakat ondan sonra Aslıhan Dumlupınar taarruzu yapmaya çalıştık. Negatif, yani kaybettik. Ve Batı Cephesi komutanı olan Ali Fuat'ı artık Moskova'ya yolladık. Sen git orada ateşelik yap, elçiliğimiz olarak kal en azından. Sen artık savaşamıyorsun, bu taarruzu yapmaman gerekliydi diye görevden alındı. Ondan sonraki ise Eskişehir-Kütahya Savaşı. Bu da olumsuz sonuçlanıyor. Çünkü artık taarruz gücümüzün olmadığı anlaşılıyor. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin hesabı. Savunmaya çalıştık. Taarruzdan sonra kendimizi toparlayamadığımız için yenildik. Sakarya'nın Sakarya'nın doğusuna çekildik. İstiklal mahkemeleri kuruldu. Ama bu süreçte dahi yenilmiş olmamıza rağmen, Sakarya'nın doğusuna çekilmemiş olmamıza rağmen dahi Mustafa Kemal Maarif Kongresi'ni topladı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı. Nedeni de şudur: savaş dahi olsa Milli Eğitim önemlidir. Çocukları yetiştirmek önemlidir. Mustafa Kemal bu yenilgiler dahilinde ekstradan neler yaptı? Tekalifi milli emirlerini yayınladı ve üç aylık tüm gücü T B M M'den istedi. Başkomutanlık Kanunu ile askerliğe geri döndü. Ve Eskişehir-Kütahya Savaşı olumsuz sonuçlanmıştı. Bundan sonra biz bir de Gediz taarruzu yaptık. O da olumsuz sonuçlandı. Yani Gediz taarruzunun Eskişehir-Kütahya Savaşı'ndan sonra Sakarya Savaşı'ndan önce olduğunu bilin. Sakarya Savaşı, namı değer Subaylar Savaşı.
Neden Subaylar Savaşı denir? Çünkü yaklaşık yüzde seksen yüzde doksan subayımızı bu savaşta kaybettik. Buranın diğer bir ismi Duatepe'dir. Duatepe'de oldu bu savaş. Bunu da bilin. Ve bizim son savunma savaşımızdır. İkinci Viyana'dan itibaren geri çekilme bitmiştir artık. Subay kursları açtık, subaylar öldüğü için ve taarruz eğitimine başladık. Artık geri çekilme bitti. Taarruzda ya öleceğiz ya kalacağız. Burada diğer bilmeniz gerekenler Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması'nı yaptık. Ukrayna ile dostluk, Fransa ile Ankara Antlaşması'nı yaptık ve Güney Cephesi'ni kapattık. Ve bu arada Fransa ile Ankara Antlaşması'nı yaptığımızdan dolayı ilk kez bir it T B M M'yi tanıdı. Fakat biz Misak-ı Milli'den ikinci tavizi vermek zorunda kaldık. Çünkü Hatay İskenderun Fransa'ya aitti. Fransa geri çekilirken buraları özerk olarak kalmasını istedi. Biz de mecbur kaldık, ikinci tavizi verdik Misak-ı Milli'den. İngiltere ile esir mübadelesi anlaşması da yaptık. Esirleri takas ettik. Bunu da bilin. Ve son savaş olan Büyük Taarruz. Büyük Taarruz'da dört tane yazdım. Zaten o kadar yeterli. İlk hedefiniz Akdeniz'dir sözü buradan geçmektedir. Büyük Taarruz dediğimiz olay Dumlupınar taarruzuyla, yani Başkomutanlık Savaşı'yla kes-, kesinlikle bitmiştir. Büyük Taarruz, diğer bir ismiyle Kocatepe'de olan bu savaşı verdik. İlk hedefiniz Akdeniz'dir dedik. Onun hemen ardından Dumlupınar Başkomutanlık Savaşı'nı verdik. Onu da kazandık ve savaşı bitirdik. Savaş bitmiş olmasına rağmen İngiltere ile Çanakkale olayını yaşadık. İngil-, İngiliz gemileri Çanakkale'de karşımıza çıktılar. Bizimle savaşmak istiyorlardı. Fakat, e, korkmadılar ama halkın tepkisini çektiler. Hani Mustafa Kemal, Kemal'in telgraf çekin diye halkı örgütlemesinin nedeni buydu. Bu savaşın kazanılmasının en önemli nedenlerindendir. Avrupa'daki Türkler ayaklanmaya başladı. Avrupa'daki insanları bilgilendirmeye başladı. Çocuklarınızı oraya yolluyorsunuz, ölüyorsunuz. Ve İngilizler artık bu, bu kendi halkının baskısına dayanamadılar. Çanakkale'de bir daha savaşamadılar ve geri çekilmek zorunda kaldılar. Ondan sonra bu savaş yılları nasıl bitti? Büyük Taarruz'u kazandık, Dumlupınar'ı kazandık. Artık Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzaladık. Ve bu e, ve bundan dolayı da, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi imzaladığından dolayı bu anlaşmayı Osman hukuken sona erdi.
Ondan sonra Lozan görüşmeleri başladı. Lozan görüşmelerinde de bilmeniz gerekenler vardır. Görüşmeye katılan birinci T B M M'dir. Onaylayan ikinci T B M M'dir. Lozan'da zaten İsviçre'de bir kent. Gözlemci olarak Amerika Birleşik Devletleri katıldı. Bilmeniz gereken kesin bilgidir. Diğer bir bilgi ve sorularda gelir. Hangisinden taviz kesinlikle verilmemiştir? Kapitülasyon ve Ermeni meselesinden. Boğazlar sorunu için katılanlar sorulursa Rusya ve Bulgaristan. Nerede yayınlandığı sorulursa Düstur'da yayınlandı. İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Japonya, Romanya ve Yugoslavya katıldı. Ve İngiltere'nin bir sözü var. Bu çağdaşta çıkar. Bizim dört savaşta yapamadığımızı Türkler tek bir savaşta yaptı der. Amacımız misak-ı milliydi. Bağımsızlığımıza saygı yoktu bu anlaşmalarda. Ee, bizim katılma amacımız misak-ı milliydi. Fakat bizim bağımsızlığımıza saygı yoktu ilk etapta. Ee, sonra zaten İsmet Paşa'nın da sözü vardır. <laughs> Bana tekrardan savaş botlarımı giydirmeyin. Bilmeniz gereken olumlu sonuçlanan ve olumsuz sonuçlananlardır. Olumlu sonuçlanan Doğu, Batı, Kapiler, Ermeni meselesi, okul meselesi, Patrikhane meselesi, dış borç, taksite bağlandı. Savaş tazminatı Yunan'a kara, e, kara ağacı verdik, evet. Savaş tazminatı olarak. Daha doğrusu onlar saldırıyor ve en son bizden <laughs> aldılar. Mecbur kaldık Lozan yapmaya da o yüzden. Yani kimileri belki yenilgi olarak görürler Lozan'ı ama mecbur kaldığınızdaki en iyi anlaşmadır. Olumsuz sonuçlanan ise Irak sınırıydı. Ankara Anlaşması. Suriye sınırı Hatay. Boğazlar Montreux. Yani e, Boğazları bir komiteye bırakmak zorunda kaldık. Montreux'de de geri aldık. Şimdi Lozan'ın avantajı ve dezavantajını şöyle düşünün. Boğazlarımız ilk başta bizim e, bir komite, komitedeydi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne katılasaya kadar biz ne yaptık? E, gelmez de belki Çağdaş'ta gelir diye söylüyorum. Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya Camii yapmasını ile ilgili iki bin yirmide bir güncelleme vardı. Tamam, Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı cami yaptı. Atatürk dediler ki onu müze yaptı. Biz Boğazları alabilmek için Ayasofya'yı müze yaptık. Hoş göründük. Barış yanlısı olduğumuzu göstermek için gene. ılımlı olduğumuzu göstermek için. Çünkü onların Ayasofya'yı cami yapmayı gerçekten Avrupa Birliği sindiremedi hiçbir zaman Avrupa'daki insanlar.
Bunun karşılığında Yunanistan bize ılımlı baktı. Hatta Yunanistan Başbakanı Atatürk'ü e, Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi bu olaydan sonra. Ve de biz Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni yaparak Boğazların hakimiyetini kendimize aldık. O zamanlar diretseydik belki Boğazlar hala da komisyonda olabilirdi. Lozan sonrası e, konular geçer. Soru direkt zor, sorudur zaten bu. Lozan sonrası konular hangileridir? Boğazlar, yabancı okul, Suriye sınırı, Irak sınırı, dış borç ve nüfus mübadelesi. Anlatacaklarım bu kadar. Zaten soru gelebilecek yer, tüm yerleri detaylı bir şekilde anlattım. Hiçbir kalabalık vermedim. Uzun uzadıya anlatmadım. Direkt soru çözüm, size soru çözdürmeye yönelik anlattım. İnkılaplara diğer videoda geçeceğim. Buradaki notları da söylemek istiyorum size. Antep, Urfa, Maraş diye alt alta yazın. Hatta yani böyle bir soru çıkarsa kesinlikle yazın bunları. Ünvanlar madalyalar olarak ikiye ayrılır. Antep bin dokuz yüz yirmi birde ünvanını almıştır. Gaziantep. Urfa bin dokuz yüz yetmiş üçte ünvan almıştır. Maraş ise bin dokuz yüz seksen ikide ünvan almıştır. Madalyayı ne zaman almışlardır? Zaten Maraş madalya almamıştır. Antep iki bin sekizde madalya almıştır. Urfa bin dokuz yüz yirmi beşte madalya almıştır. Burada size nasıl bir soru gelir? Hangisi Mustafa Kemal dönemi olmuştur? Size derseler ki eğer, yani üç şık verdiğini düşünün. Ünvanları verdiğini düşünün. Sadece Antep. Diğerleri Mustafa Kemal, Mustafa Kemal dönemi değil. Veya madalyaları verdiğini düşünün. Sadece Urfa. Yani Antep'in ünvan alması, Urfa'nın madalya alması Mustafa Kemal zamanında. Bunu bilmeniz gerekmektedir. İkinci nota gelelim. Bilmeniz gereken dört tane şey var. İlk kurşun Hatay dört yolda atıldı. Maraş'ın simgesi Sütçü İmam'dır. Harf-i İnkılabı ilk kez Maraş gazetesinde yayımlandı. Balta, hatta bu sene de geldi gene Balta Limanı ve Hünkar İskelesi. K P S S bu soruyu sever. Balta Limanı Anlaşması ticaret ilgili bir anlaşmadır. Yani ticari anlaşmadır. Bunun da nedeni on dokuzuncu yüzyılda Napolyon'un yüzündendir. Napolyon'un saldırgan politikaları yüzündendir. Hünkar İskelesi dediğimiz ise savunmak içindir. Rus ile ikinci Mahmut yaptı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa yüzünden oldu. Çünkü Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyan etti. Hünkar İskelesi savunmak için, Balta Limanı ticaret anlaşması. Bunu bilmeden K P S S'ye girmeyin. Bu sene çıktı bu soru gene.
Diğer bir not. K P S S veya genel kültür bu soruları so- sormayı sevdiği için yazdım. Halide Edip'in Kuvayi Milliye, yani Ateş Kuvayi Milliye dönemlerindeki, kendisi Kuvayi Milliye'ye katıldı. Ateşten Gömlek, askerlik anılarını anlattığı Türk'ün Ateşle İmtihanı yazarıdır. Yaban Yakup Kadri'ye aittir. Siperde Asker Hikmet Onat'a aittir. Zeybekler kitabı ise İbrahim Çallı'ya aittir. Güncel bilgiler olarak da gelir. Çağdaş'ta bile gelebilir yani bu sorular. Bu üçlüyü unutmayın. Kesinlikle bir tanesi muhakkak her sene bunların çıkar. İki tane çıkarsa daha şanslısınız. Evet arkadaşlar, bu video bitti. Diğer videoda inkılap tarihini anlatacağım. Ee, nelerin kurulduğunu anlatacağım. En sonda Çağdaş'ı anlatıp tarihi bitireceğim. Çalışmalarınızın başarılarını diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.